Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız hepimize güzellikler getirsin inşallah. Sağlık, mutluluk, huzur, bol para. Hanginizin hayatında ne eksikse inşallah tamamlanır ve her şey gönlünüzce olur. Evet, boğa burçları için kapattığım falıma bakıyor olacağım arkadaşlar. Boğa ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarım. Ee, sizler için kapattığım falımı. Evet, yorumlayalım. Eee Dilek dileyen arkadaşlar varsa bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. <laughs> Hatta derler ya böyle işte tutmuş bir fal bakılmaz diye. Ee, ben bakacağım galiba. Ee, evet. Boğa burçları. Evet. Dileğiniz neyse gerçekleşecek sevgili boğalar. İnşallah da olur. İlk başta şunu gördüm. Ee, araba hayaliniz, araba isteğiniz veya araba değiştirmek istiyorsanız bir araba ile ilgili bir isteğiniz gerçekleşecek. Ee, belki hani bir anda hiç düşünmüyordunuz, alamam diyordunuz, bir arabaya sahip olabilirsiniz. Ya, ya da işte taksitte bir araba, bir araba ile ilgili güzel bir haber var. Ee, gerçekten falınız o kadar güzel çıkmış ki tertemiz, e, güzel bir haber var hemen alacağınız. Sanki siz böyle e, hak, sizin hakkınız yenmiş, o haklarınızı alacaksınız. İşte hakkınızı yiyen kişi sizinle helalleşmek isteyecek. Diyecek ki işte ben sana haksızlık yaptım. E, yani bu maddi de olabilir, manevi de olur. Yani helalleşme zamanı, hakkını alma zamanı. Sanki sizin hakkınız yenmiş ve siz o haklarınızı geri alacaksınız. Bazı konularda da gerçekten çok şanslısınız. Güzel haberler var. Ee, sanki böyle işte kredi istiyor, kredi almak istiyordunuz, alamıyordunuz ya da bir şey sonuç gelmiyordu, olumlu sonuç. Onunla ilgili olumlu sonuç gelecek. Ee, ya da işte borçlarınız var, bir anda o borçlarınızı ödeyeceksiniz. Ee, yani parayla ilgili şanslı bir dönem başlıyor sizler için. Umadığınız yerden para gelecek elinize. Gerçekten yani parayla ilgili bolluk var. Boğa burcu demek zaten para demektir. E, ek gelirleriniz olacak. Sanki işte e, bir arkadaşınız, e, çevrenizden birisi gel bak şu iş var bunu yapalım. Ya da işte bu böyle bir şey var hani sen de sat sen de para kazan falan diyecek. Böyle bir ek gelirleriniz olacak çalışmanın dışında. Ee, siz bu sanki e, bu hafta itibariyle böyle daha çok dost, arkadaş çevrenizden güzel haberler alacağınız zamanlar e, bu zamanlar. E, belki dost, arkadaş çevrenizden biriyle de tanışabilirsiniz. Özel hayatınızla ilgili olabilir e, bu. Parayla da ilgili olabilir. Sanki o, o, o da var. E, yine de işinizle ilgili de güzel şeyler var parayla. Yani E, her şey arka arkaya e, olacak sevgili boğalar. Güzel anlamda söylüyorum. İş, arkadaşlık, işte e, aşk, güzel haberleriniz var. E, bıyıkları bir esmer, e, saçları biraz seyrek olan bir erkek çıkmış. Bıyıklı, belki hafif sakalları var ama böyle hani e, biraz hani tarz yapmaya çalışılan sakallar olur ya, böyle tamamı böyle sakallı değil de çene kısmında da olabilir. Böyle bir erkekle ilgili, böyle bir erkekten bir haber alacaksınız siz. Ee, belki bu kişi sizden mi yardım istiyor? Yani siz mi ona yardım edeceksiniz bilmiyorum. Bu er-, erkek sizin, sizinle ilgili, sizinle görüşüp konuşmak istiyor. Size anlatacakları var sanki. Ee, bir takım sıkıntılar e, yaşamışsınız ama diyorum ya artık sanki böyle hep güzel şeyler var. Maddi, sizin de bu haftaki konunuz, bu hafta e, bu haftadan itibaren konunuz parayla ilgili olacak galiba. Geçen haftalarda Akrep Burcu için geçerliydi. E, şöyle bir şey, Akrebin karşı burcu zaten Boğa'dır. E, sanki artık sizde böyle bir parayla ilgili konunuz para olacak. E, ek gelirler olacak sizin. E, Yani para, para anlamında bolluk var size. Yani hani sadece lafta kalmayacak sanki. Bunu siz e, şeye de geçireceksiniz. Hayata da geçireceksiniz. İşte diyorum ya, arkadaşınız diyecek ya şunu da yapalım. Bu, bununla e, işte sen de bundan kazan diyecek. Sizi yönlendirecek. Daha çok arkadaşlardan, dosttan, çevreden gelecek olan e, destekler var. Ek gelirler var. Yönlendirileceksiniz yani. Bazı boğa burçlarında sanki böyle evliliğe mi hazırlanıyor ya da işte bir, bir özel bir şeye hazırlanıyorsunuz böyle e, veya şöyle de olabilir, böyle kendinizle ilgilenmeye odaklısınız artık. Böyle saçınız, başınız, işte yapmanız gereken, yüzünüzde yapmanız gereken değişiklikler, işte ameliyatlar, işte bir takım estetik bir takım şeyler yapıyorsunuz sanki. Kendinize vakit ayıracaksınız, kendinizle ilgileneceksiniz, yapmalısınız da sanki bunu çok ihmal etmişsiniz. Kendinizle ilgili bazı şeyleri. Yani o zaman şimdi artık bunu yapma zamanı gerçekten gelmiş ve yapacaksınız da. Böyle hani kıyafetinizde bile bir şey olacak, böyle değişim olacak sanki. Ya da işte kendinizi salmıştınız, çok giyinemediniz, etmediniz. Şimdi tekrar böyle işte giyim, yeni şeyler alma, işte kendinize ilgili değişim, kilonuz varsa kilonuzu vermek için spora başlamaya veya işte bir doktora gitme. Yani değişim zamanı sizler için. Gerçekten güzel şeyler var. Ee, güzel haberler var. İki ayrı yol çıkmış size. Sanki böyle e, iki, iki yola gitmek istiyorsunuz ya da bir yola gitmek istiyorsunuz, ertelemişsiniz ya da erteleyeceksiniz. Sonra yine ama gideceksiniz o yola. Yani e, yolunuz var, yolunuz açık.
E, iki yolsa eğer bunlardan birisine e, erteleyeceksiniz, gitmeyeceksiniz. Bir tanesi açık veya bir yolu ertelediniz, bu sefer gideceksiniz. Daha önce ertelemişsiniz yani. Güzel kalabalıklarda bulunuyorsunuz. Falınız gerçekten çok güzel çıkmış, böyle iç açıcı e, güzellikler var. Sevgili boğalar. Yani haklarınızı alma var, e, para konusunda gelen paralar var. Para konusunda şanslısınız dediğim gibi. E, ummadığınız yerden para gelecek. Yani şaşıracaksınız belki buna. E, yalnız e, sizinle ilgili şunu söyleyebilirim. Bu genital bölgeyle ilgili bir rahatsızlığınız ya da ufak bir şey oluşabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Siz birisini çok seviyorsunuz ya. Yani o kadar seviyorsunuz ki böyle koşulsuz birine böyle aşıksınız sanki. Ha, illa bu bir kadın ya da bir erkek olmayabilir. Ailenizden birisi de olabilir. Bir er, babanız, anneniz ya da kardeş. Yani birisini o kadar çok seviyorsunuz ki. Çok güzel çıkmış falınız. Harika. Burnu böyle fazla büyük değil, basık gibi. Ağız kısmı. Yani yüzüne hani böyle basık gibi bir yüzü olan birisinden bir haber alacaksınız. Daha çok erkeğe benzettim. Bu başka, bu tabakta çıkmış olan bir şey. Hanenizden biri olabilir. Ee, bir erkeğe benzettim. Böyle e, böyle bir erkekten sanki bir haber var. Ee, ya da bunun bir sıkıntısı mı var? Bu e, bu erkeğin e, bir sorunu mu var bilmiyorum. Böyle bir erkekten böyle bir e, şey alacaksınız. Hani konuşma konuşmak mı isteyecek sizinle e, ya da bir sıkıntısı var, bunu anlatacak size belki de. Onu dinleyin bence. E, veya ihmal ettiğiniz birisi de olabilir. Yani uzun zamandan beri ziyaret etmediğiniz bir yakınınız, ailenizden biri de olabilir. Sanki birazcık sizinle ilgili sıkıntı yapıyor. Herhangi bir şeyden değil. Belki göremediği için sizi. Ya da işte ziyaretine mi gitmiyorsunuz? İhmal etmişsiniz. Belki işinizden dolayı, belki de kırgınlığınız var bilmiyorum ama sanki kırgınlık değil de hani gidemiyorsunuz bir türlü iş ya da başka sebeplerden dolayı. Anahtar çıkmış. Gerçekten e, güzel bir e, müjdeli bir şey var. Sanki bu daha çok böyle evle ilgili bir şeymiş gibi anahtar, ev anahtarı gibi.
E, galiba size daha önceki haftalarda da e, böyle şeyler çıkıyordu. Hani e, böyle suistimal eden, sömüren birisi var diyordum böyle. Kendi şey yapıyor, sizin merhametinizden falan faydalanıyor. Böyle birini sanki böyle uzağa itmişsiniz birazcık. Bir birinin birinin <laughs> söyleyemedim. Birinin nasıl biri olduğunu anlayıp biraz mesafe koymuşsunuz gibi. Doğru mu bilmiyorum ama e, iyi de yapmışsınız bence. Mesafe koymuşsunuz. Hak etmiş. Sanki böyle sizinle uğraşan birileri böyle bir e, bunun şey bedelini ödeyecek. Yani onların hayatlarında bir takım şeyler böyle tersine gidecek sevgili boğalar. E, sizinle uğraşmışlar ya, e, yüz yüze ya da işte şey değil, arkanızdan mı konuşmuşlar bilmiyorum ama bunun bedelini sanki ödeyecekler. Siz de o sizi sömüren kişiden birazcık e, uzaklaşmanız size bence iyi gelmiş ya da gelecek. Yani uzaklaşacaksınız. Sekizli bir zamanda seviniyorsunuz. E, öyle birinden haber alacaksınız. Ö, o Osman, Öz, Ö, Öz, Özlem, Ömer bilmiyorum. Ö'lü, S'li, Z de olabilir. Böyle birisinden bir haber var. Kiminle e, ya da kim size böyle ufacık bir şeyden dolayı tepki gösterdi? Biriyle yani hani çok lüzumsuz bir konuda bir şeyle ilgili biriyle aranız biraz açılmış sanki, tartışmaya girmişsiniz ama karşı taraf sorun yaratmış bence. Onun sorunları var yani, sizle alakası yok. O her şeye böyle öfkelenen birisi sanki böyle e, size uygun birisi değil. Biriyle böyle bir tartışma yaşamışsınız ya da yaşayacaksınız. Biraz ona e, moraliniz bozulabilir ama önemli bir şey değil. Zaten o kişi de önemli bir kişi değil yani. E, sizin yakınınız da olabilir ama yani şey değil. Anlaşılır biri değil açıkçası. Fazla takmayın bence. Değmez çünkü. Koşturmalarınız var dediğim gibi, gelirlerinizde artış var. Ummadığınız yerden para var. Ee, çok güzel e, çıkmış falınız. Bir tek bu ufak bir işte e, tartışma yaşayabilirsiniz. Uf, saçma sapan bir şeyle ilgili. Onu da bence takmayın diyorum sevgili boğalar. Ee, umarım haftanız güzel geçer. Ee, haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.